Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle çap yayınları integral fasikülünün yirmi altıncı pekiştirme testini beraber çözüyoruz. Çıkmışları çözmediğimiz için ikinci sorudan başlıyoruz. Bak şimdi bana diyor ki üçten yediye fx eksi gx dx diyor arkadaşlar. Dx. Şimdi dostlar buna baktım. Bak üç ile yedi arasında yukarıdaki doğru eğrim fx mi? Aşağıdaki gx mi? O zaman adam zaten yukarıdakinden aşağıdakini çıkarmış. Yukarıdakinden aşağıdakini çıkardıysa dümdüz burada bana üç ile yedi arasında bu ikisinin arasında kalan alanı soruyor. Yani bana şu alan soruluyor arkadaşlar. Bak şu maviyle çizdiğim alan soruluyor. Şimdi şurayı zaten on üç vermiş. Peki şu şunun alanını bulayım arkadaşlar. Bak şu alanı bulayım. Şu alanı. Şurası altı, şurası dört, şurası yirmi dört mü arkadaşlar? O zaman şu dikdörtgen alanını bulayım. Şurası dört arkadaşlar. Şurası dört değil mi? O zaman burası da on altı mı? O zaman dümdüz tüm alanları toplayayım. yirmi dört artı on altı artı on üç. Buradan arkadaşlar cevabım elli üç geldi dedik ve geçtik. <coughs> Şimdi geldim arkadaşlar. Biraz soruyu büyütelim. Şimdi geldim. Bana diyor ki bak eksi ikiden, eksi ikiden bire kadar fx eksi fx dx neymiş dostlar? yirmi sekiz. Şimdi arkadaşlar diyor ki bir de bak şununla şu, şu doğruya göre simetrikmiş. O zaman arkadaşlar bak eksi ikiden bire kadar fx dx şu kalınla kalın şekilde çizdiğim yer bak şurayı da çizeyim. Şurayı da şöyle kalın çizeyim. Değil mi? Şurayı da şöyle kalın çizeyim. Bu gx değil mi arkadaşlar? Fx dediğim ise bak fx dediğim ise şöyle turuncu yapalım şurayı. Hatta sarı yapalım gelin. Fx dediğim ise şu sarıyla çizdiğim alan değil mi? Şu sarıyla çizdiğim kısım. Şimdi arkadaşlar şunlar simetrik olduğuna göre burası A ise burası da A diyelim. Buraya da B diyebilirim değil mi? O zaman arkadaşlar fx'in altında kalan kısım sadece B mi oldu? Bak fx'in altında kısım sadece B. O zaman dostlar B eşittir yirmi sekiz. Sarı çok gözükmüyor olabilir. Şunu hemen bir değiştirelim. B'yi yirmi sekiz bulduk. Tamam. Sonra geldim arkadaşlar. <coughs> Eksi ikiden bire kadar eksi ikiden bire kadar fx dx'e bakalım bir de. Pardon gx dx'e bakalım. Fx'e baktık zaten. Bu kırk. Şimdi gx arkadaşlar hangisiymiş? Bak gx şu morla çizdiğim yer. Eksi iki ile bir arasında bu morla çizdiğim yerdeki alan A, A, B. Yani iki A artı B mi? iki A artı B. Bu kırkmış arkadaşlar. B yirmi sekizdi. Dolayısıyla A'ya ne kaldı? Karşıya atarsam on iki eşittir iki A'dan A da eşittir altı mı? Arkadaşlar A altı ise şimdi bana sorulan şeye bakayım. Soruyu biraz tekrar küçülteyim. Eksi ikiden bire kadar fx eksi hx. Bak şimdi bu neresi acaba? Bunu da hemen gel turuncuyla çizelim. Bak fx eksi hx diyor arkadaşlar. Bak bir kere fx aşağıda. Fx şu. Eksi iki ile bir arasında fx'in altında kalan kısım b arkadaşlar. B. Hx'in altında kalan bak hx'in altında kalan hx şu arkadaşlar. Bu da şöyle kapkalın turuncuyla çizersem burası da a artı b mi? O zaman bana b'den a artı b'yi çıkar diyor. Buradan sonucum eksi a mı gelir? Eksi a. E ben a'yı altı bulmuştum. Eksi a'dan olur arkadaşlar. Eksi altı olur. Yani cevabımız B şıkkıdır deriz ve geçeriz arkadaşlar. Şimdi geldim dostlar. <coughs> Bak eksi dörtten dörde kadar hx eksi gx. Bak hx eksi gx. Şimdi arkadaşlar eksi dörtten E, dörde kadar hx'e bir bakayım. Bak hx neresi dostlar? Hx şu. Hx şu. Gx hangisi arkadaşlar? Gx de bu. Şimdi adam gerçekten bak yukarıdakinden aşağıdakini çıkarmış. O zaman bu ikisi arasında kalan alanı bulmuş. İkisi arasında kalan alan da A artı B mi dostlar? A artı B. Artı. Şimdi sıfırdan yediye fx eksi hx'e bakayım. Bak sıfırdan yediye fx eksi hx'e bakayım. Onu da morla çizeyim. Arkadaşlar bak sıfırdan yediye fx şu. Fx bu. Hx de bu arkadaşlar. Hx de bu. Şimdi arkadaşlar bak baktım. Bu sefer hx yukarıda. Ben normalde hx'ten fx'i çıkarsam, hx'ten fx'i çıkarsam yukarıdakinden aşağıdakini çıkaracağım için şurayı bulacağım. O da b artı c olacak dostlar. Ama bu ne yapmış? Fx'ten hx'i çıkarmış. O zaman burası eksi b eksi c mi olur? Negatif olur değil mi? O zaman bak toplayayım. A artı b eksi b eksi c. Şunlar gitti. Cevabımız a eksi c çıktı dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar bak. Mutlak değer içerisinde fx eksi gx eksi yediden altıya kadar. Bak. Eksi yediden altıya kadarsa arkadaşlar şuradaki hikayeleri bir yazalım. Bak. Fx eksi hx mutlak değer içerisinde bak. Eksi yediden altıya kadar fx eksi hx. Şimdi bu mutlak değer içerisinde ise bu ne demek arkadaşlar? Sonuç pozitif demek. Yani sen ne yap et? Bu alanları topla diyor. Kim, kimden kim? Yani yukarıdakinden mi aşağıdakini çıkardın? Aşağıdakinden mi yukarıdakini çıkardın? Önemli değil. Ama bak bunu nasıl yaparım? Eksi yediden eksi beşe kadar bir hikaye var hocam. Eksi yediden eksi beşe kadar mutlak değer içerisinde fx eksi hx dx artı arkadaşlar bak eksi beşten eksi beşten eksi üçe kadar başka bir hikaye var. Burası da eksi beşten eksi üçe kadar yine mutlak değer içerisinde fx eksi hx dx. Sonra geldim arkadaşlar eksi üçten altıya kadar başka bir hikaye var değil mi? Farklı bir grafik var. O zaman eksi üçten altıya kadar mutlak değer içerisinde fx eksi hx dx. Şimdi geldim bak. Eksi yediden eksi beşe kadar. Arkadaşlar bu ikisinin arasında kalan alan S bir mi? Ve ben her türlü pozitif alacağım. Niye mutlak değerde? Eksi beşten eksi üçe kadar. Bu ikisinin arasında kalan alan arkadaşlar S iki mi? Her türlü pozitif alacağım çünkü mutlak değerde. Eksi üçten altıya kadar bak. Eksi üçten altıya kadar bu ikisinin arasında kalan alan ise arkadaşlar S üç mü? Her türlü pozitif alacağım çünkü mutlak değerde. Bu neymiş arkadaşlar? yirmi sekiz. Şimdi geldim bak şuna. Arkadaşlar burada da aynı parçalanmayı yapacağım. Bak hemen yapalım. Eksi yediden eksi beşe fx eksi gx mutlak değer yok. Artı eksi beşten eksi üçe yine geleceğim diyeceğim ki arkadaşlar fx eksi gx artı bu sefer arkadaşlar eksi üçten eksi üçten altıya fx eksi gx. Şimdi geldim arkadaşlar eksi yediden eksi beşe fx eksi gx. Bak normalde kim yukarıda? Bu yukarıda değil mi? Gx yukarıda. Ben burada gx'ten yukarıdakinden aşağıdakini çıkardığım zaman S bir alanını bulurum. Ama bu ne diyor? Fx eksi gx. O zaman burası ne olur? Eksi S bir olur arkadaşlar. Çünkü mutlak yok. Sonra burada bak eksi üç beşten eksi üçe kim yukarıda arkadaşlar? Kim yukarıda? Dostlar fx. O zaman ben burada yukarıdakinden aşağıdakini çıkarırsam fx'ten gx'i S ikiyi bulurum. <coughs> Bakıyorum gerçekten yukarıdakinden aşağıdakini çıkarmış. O zaman burası S iki artı. Şimdi buraya geldim bak. Burada kim yukarıda dostlar? Gx. O zaman ben burada da Gx'ten fx'i çıkarırsam, bak gx'ten fx'i çıkarırsam S üçü bulurum. Ama bu kimden kimi çıkar diyor? Fx'ten gx'i. O zaman burası da arkadaşlar eksi S üç mü? Eksi S üç. Eşittir on sekiz. Bak şimdi şununla şunu alt alta toplasam şu S birler gider mi? S üçte eksi S üç gider mi? S iki S iki daha iki S iki. yirmi sekizde on sekizi toplarsam arkadaşlar otuz sekiz kırk altı mı? O zaman dostlar S iki dediğim şey ne geldi? yirmi üç geldi dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. S biri sekiz diyor. Tamam, alan olarak. S ikiye on diyor. <coughs> S üçe ise dokuz diyor. Şimdi dostlar bak eksi sekizden dörde kadar dörde kadar fx dx'i soruyor bana. Şimdi gelin buna bir bakalım. Eksi sekizden dört. Arkadaşlar bak şurası beş noktasıymış değil mi? O zaman bak benim burada şu gördüğüm dikdörtgenin alanı, şu gördüğüm dikdörtgenin alanı, şu yüksekliği beş, şurası beş, şurası sekiz olduğu için kırk mıdır arkadaşlar? kırktır. Şu parçası sekiz ise şu parçaya otuz iki mi kalır? Şimdi o zaman bak eksi sekizden sıfıra kadar fx dx'i bir yazayım. Eksi artı. Bak sıfıra kadar başka bir hikaye. Sonra arkadaşlar şuraya bak. Bak şurası m olsun. Buraya kadar başka bir hikaye. Fx nasıl yukarı çıkmış? O zaman diyeyim ki sıfırdan m'ye kadar fx dx diyeyim. Artı sonra m'den dörde kadar m'den dörde kadar fx dx. Arkadaşlar bak eksi sekizden sıfıra giderken ben buranın alanı otuz iki bulmuştum. Kimin altında kalıyor bu? Bak eğrinin altında. O zaman burası otuz iki dostlar. Artı. Şimdi sıfırdan m'ye kadar. Arkadaşlar sıfırdan m'ye kadar f'in altında kalan alan bak şu kapkalın çizdiğim mor kısım değil mi? Kapkalın çizdiğim mor kısım. Arkadaşlar bu kapkalın çizdiğim mor kısım alanını gelin bir bakalım. Şimdi şurası nedir dostlar? beş M değil mi? Şu dikdörtgen, şu dikdörtgen beş M. Şurası M, şurası beş. Artı on. O zaman bak beş M artı on. Sonra geldim. M'den dörde kadar arkadaşlar. M'den dörde kadar f'in altında kalan kısım, f'in altında kalan kısım arkadaşlar şurası mı? Şu bölge. Şimdi bak ben burada şu kapkalın çizeyim. Yine bir dikdörtgen çizeyim size kapkalın. Bak şu dikdörtgen. Hatta onu artık farklı renkle çizelim. Tadı kaçmasın. Bak turuncuyla çizeyim. Turuncuyla. Bu turuncuyla çizdiğim dikdörtgenin şu kısa kenarı dört eksi m. Uzun kenarı beş. İkisini çarparsam arkadaşlar yirmi eksi beş m. Bunun toplam alanı. Şimdi S üç dokuzdu. O zaman ben bundan dokuzu çıkarırsam şuraya mı bulurum? O zaman arkadaşlar şöyle mi yapacağım? yirmi eksi beş m eksi dokuz. Yani o da on bir eksi beş m. Arkadaşlar bir toplayalım bunu. Bak şunlar gitti. yirmi bir, otuz iki artı yirmi birden cevabımız da ne geldi? elli üç geldi dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Bana diyor ki bunların alanları sırasıyla bak yarıçapları daha doğrusu. Şunun dörtmüş arkadaşlar. Şunun ikiymiş. Şunun da birmiş. Ve her birinin yüksekliği arkadaşlar şurası altıymış. Şurası, şurası altıymış. Şurası altıymış. Bana diyor ki alt tabandan itibaren x birim uzaklığındaki yatay bir kesitin alanı S diyor arkadaşlar. Tamam. <coughs> Bak şimdi şu x birimi nasıl hesaplarım? Bak şu tam yarısı değil mi? Şunun yüksekliği o zaman şurası üç mü arkadaşlar değil mi? Şimdi oranın yüksekliği üç ise dostlar o zaman şuraya geldim. Bak Bak ama şöyle yapalım dostlar. Şu x'in tam ortası olduğundan henüz emin değiliz değil mi? En azından öyle bir bilgiyi tam olarak vermemiş bize. Şimdi geldim bak bana sekizden on beşe fx dx'i soruyor. Yani bunun alanını soruyor değil mi arkadaşlar? Bak <coughs> dostlar şurası altı. Değil mi? O zaman ben sekizden on beşe gideceksem dostlar bak şurayı ne yapayım dostlar? Şöyle iki olarak parçalayayım. Şimdi şurayı iki diyeyim. Şurası dört diyeyim arkadaşlar. ikiye dört değil mi? Şimdi bak ikiye dört yapması bak hocam bu ikiyi nereye göre yaptınız? Kafamıza göre şurası ikiye dört diye ayırdık arkadaşlar. Tam ortası olduğunu bilmiyoruz. Neden ikiye dört diye ayırdım? Bak şurası altı. Şuraya arkadaşlar iki verince şurasının toplam yüksekliği sekiz oldu değil mi? Bak sekiz oldu. Bana da alt sınırımı nereden başlatmış? sekizden. Onun için arkadaşlar ben de burayı sekize göre bir parçaladım. Bak şimdi dedim ki sekizden on beşe fx dx. Bundan sonra Bundan sonra arkadaşlar bak şurayı x yapmıştım. Şimdi şurasını ben sekiz yaptım değil mi arkadaşlar? sekiz yaptım. Bak sonra şurası var. Şurası var. dört oldu. Şuradan da arkadaşlar üç birim daha gideceğim. O zaman toplamı on beş olacak. Bak sekizden on beşe. Şimdi arkadaşlar bak <coughs> ben bunu şimdi diyeceğim ki sekizden sekizden on ikiye kadar bak sekizden on ikiye kadar arkadaşlar on ikiye kadar sekizden on ikiye kadar fx dx. Hocam neden sekizden on ikiye kadar parçaladım? Çünkü sekizden on ikiye kadar şu silindir. Aynı silindirden bahsediyor. Sonra on ikiden on beşe kadar bak şurası on iki. on ikiden on beşe kadar artık bu silindire geldim arkadaşlar. on ikiden on beşe kadar fx dx. Burada hikayeler değişecek çünkü. Bakın. Şimdi silindirin burada alan diyor arkadaşlar. Yatay kesit diyor. O zaman alan eşittir pi çarpı r kare mi dostlar? Bak şimdi biz sekiz ile on iki arasında sekiz ile on iki arasında kimden bahsediyoruz? Yarıçapı iki olandan bahsediyoruz. O zaman burası pi çarpı ikinin karesinden arkadaşlar dört pi oldu mu? Bak o zaman sekizden on ikiye kadar benim fonksiyonum, fonksiyonum dört pi çarpı dx'miş. Artı geldim arkadaşlar bak on ikiden on beşe kadar. Arkadaşlar on ikiden on beşe kadar da buraya ben pi r kare dersem r bir. O zaman burası da ne oldu arkadaşlar? Pi çarpı dx. Şimdi integralini alalım. Bu nedir arkadaşlar? dört pi x sınırlarında sekizden on ikiye artı bu nedir arkadaşlar? Px sınırlarında on ikiden on beşe. Şimdi dostlar bak on ikiyi koydum kırk sekiz pi. Eksi sekizi koydum otuz iki pi. Artı. Arkadaşlar on beşi koydum on beş pi eksi on iki pi. Şurası ne yaptı arkadaşlar? on altı pi yaptı. Burası ne yaptı arkadaşlar? üç pi yaptı. Cevabında ne geldi? on dokuz pi geldi dedik ve geçtik. Şimdi xn'den xn artı bir fonksiyonu arasında kalan kapalı bölgenin alanı fn'miş. Tamam. <coughs> Şimdi diyor ki arkadaşlar fk, bak burada fk dediğim şey ne arkadaşlar? dörtten neye kadar değil mi? Bak dörtten başladı. F dört artı F beş artı F altı artı nokta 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 en son arkadaşlar artı F n'e kadar geldim. Ve bu dedim ki bir bölü altıymış. Tamam. Şimdi n kaçtır? Şimdi bakın arkadaşlar Fn diyor bir alan diyor arkadaşlar, alan. Şimdi bu alansa arkadaşlar ben bu x üzeri n ile x üzeri n artı bir birbirine, birbirine eşitleyerek sınırlarımı bulayım. Bak şimdi bunu buraya atarsam x üzeri n eksi x üzeri n artı bir eşittir sıfır. Aldım x üzeri n parantezine. bir eksi x eşittir sıfır. Arkadaşlar ya bu sıfırdır, bu sıfırsa x'im sıfır. Bu sıfırsa da arkadaşlar x'im bir. Bak X üzeri n ile x üzeri n artı bir fonksiyonlar arasında kalan bölge dediği için ben buradan sınırlarımı buldum. O zaman bak benim sınırlarım sıfırdan bire arkadaşlar. Bak bu sefer ne yapacağım? X üzeri n'den, çünkü basit kesirim arkadaşlar. Şimdi ben basit kesir olduğum için dostlar küçüğü, üstü büyüdükçe fonksiyon küçülecek. O zaman burada x üzeri n artı bir dx. Ben normalde bu alanı böyle bulurum değil mi? Büyük olandan küçük olanı çıkarırım. Şimdi bak benim bu alanım bu şekildeyse arkadaşlar bak n'e kadar gittiğimde alanımın bir bölü altı olmasını istiyorum. O zaman f dört dediğim şey bak f dört dediğim şey bu benim fx'im oldu değil mi arkadaşlar? Fn'im oldu daha doğrusu, pardon. Bu alan buymuş arkadaşlar bak. Bakın dostlar o zaman şimdi şuradan f dördü bir yazma, yazmaya çalışayım. Bak f dört dediğim şey sıfırdan bire x üzeri dört eksi x üzeri beş dx. Arkadaşlar f beş dediğim şey o zaman sıfırdan bire bak n yerine beş yazdım. Burada da beş yazıyorum. X üzeri beş eksi x üzeri altı dx. Arkadaşlar nokta nokta nokta. En son fn'e gidiyorum arkadaşlar. Bak fn dediğim şey fn dediğim şey sıfırdan bire x üzeri n eksi x üzeri n artı bir dx. Bunların hepsini <coughs> toplam sembolünde topladığım zaman altı altı topladığım zaman cevabım bir bölü altı. Bak şimdi gel bunları bir toplayayım. Sınırlarım aynı ya, tek integral yazayım. Sıfırdan bire bak x üzeri dört eksi x üzeri beş artı x üzeri beş eksi x üzeri altı artı nokta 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 x üzeri n eksi x üzeri n artı bir. Arkadaşlar bak şunlar gidiyor mu? O zaman şöyle mi oluyor? Bak sıfırdan bire x üzeri dört eksi x üzeri n artı bir dx. Bu integralin cevabı bir bölü altıymış. Arkadaşlar bu integral nedir? X üzeri beş bölü beş eksi x üzeri n artı iki bölü n artı iki. Sınırlarım da sıfırdan bire eşittir bir bölü altı. Şimdi arkadaşlar şunu da müsaadenizle şurada çözeceğim. Şimdi bir koyduğum zaman şöyle mi oldu? bir bölü beş eksi bir koyduğum zaman arkadaşlar x yerine burası ne olur? bir üzeri n artı iki yani bir bölü n artı iki. sıfır koyduğum zaman arkadaşlar x'ler sıfır olunca her ikisi de gidecek zaten. O zaman bu eşittir bir bölü altıymış. Buradan arkadaşlar bir bölü beş eksi bir bölü altı eşittir. Şunu şuraya şunu şuraya attım. bir bölü n artı iki. Arkadaşlar buradan baktığım zaman bir bölü otuz eşittir bir bölü n artı iki. Yani n dediğim şey de neymiş dostlar? yirmi sekizmiş dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar y eşittir kök x eğrisi. Bak şimdi y eşittir kök x eğrisi şudur dostlar. Şimdi buna diyor ki x eşittir dört dokuz noktasından bir teğet çiz. Bak şurası da benim dokuz noktam olsun farazi. Arkadaşlar şurasının dokuz olduğunu farz ettim ve buradan bir teğet çektim. Bak tam buradan bir teğet çektim. Hatta şuradan geldi teğetim. Şuraya dokuz diyeyim arkadaşlar. Şuraya dokuz diyeyim. Bak dokuz koyduğum zaman bu y eşittir kök x diye. X yerine dokuz koyarsam dokuz kök dokuz eşittir y. Şurası kaça gider arkadaşlar? üçe gider. O zaman ikisinin arasında kalan alan bak şu alan mı?
Arkadaşlar bu alanı bulmak için şu doğrudan şu eğriyi çıkarırım değil mi? Doğru yukarıda olduğu için doğrudan eğriyi çıkaracağım. Hangi aralıktayım? sıfırdan dokuza. O zaman geldim integral sıfırdan dokuza doğrunun denklemi, <clears throat> doğrunun denklemi eksi eğrinin denklemi. Şimdi eğrinin denklemini biliyorum, kök x. Doğrunun denklemini gelin bir çıkarayım. Şimdi bu doğru arkadaşlar dokuzu üçten geçiyor. Bunu biliyorum. Sonra bu doğrunun eğimini hesaplayabilirim. Bu doğrunun eğimi f türev dokuz mudur arkadaşlar, değil mi? Yani şunun türevini alıp dokuz koyarsam eğimi bulurum. Bunun türevi bir bölü iki kök x'ti dostlar. dokuzu da koyarsam bir bölü iki çarpı kök dokuz. O da ne yaptı arkadaşlar? bir bölü altı. Bak bu benim eğimim. Arkadaşlar eğimim bir bölü altı ise y eşittir bir bölü altı çarpı x artı b. Şimdi b'yi nasıl bulacağım arkadaşlar? dokuz koyunca üçe gidecek. O zaman üç eşittir bir bölü altı çarpı dokuz artı b. E, bu da ne yaptı? üç bölü iki arkadaşlar. B eşittir şöyle mi oldu? üç eksi üç bölü iki. E, buradan da b eşittir üç bölü iki oldu. Arkadaşlar o zaman benim doğrumun denklemi bir bölü altı x artı üç bölü iki miymiş? O zaman geldim dostlar. Şimdi bundan bunu bir çıkaralım. Şuraya bir bölü altı x yani şöyle x bölü altı artı üç bölü iki doğrudan doğru yukarıda olduğu için eğriyi çıkardım dostlar. Şimdi bunun integralini bir alayım. Bak bunun integrali. Ee, şimdi şu ne oldu arkadaşlar? X kare bölü on iki artı üç x bölü iki. Şurada x üzeri bir bölü iki diye üstünü bir artırdım. X üzeri üç bölü iki ters çevirdim alttakinde iki bölü üç. Sınırlarım da arkadaşlar sıfırdan dokuza. O zaman geldim öncelikle dokuzu koydum. dokuzu koyarsam seksen bir bölü on iki artı yirmi yedi bölü iki eksi şurada dokuz koyarsam bak x üzeri üç bölü iki dokuz koydum ya. üç üzeri ikinin üç bölü ikisi arkadaşlar. <coughs> Çarparsam şunlar gitti, üç üzeri üç yirmi yedi. O zaman burası iki çarpı yirmi yedi bölü üç, o da eksi on sekiz. Arkadaşlar şimdi bunu da hesaplayalım. Bunu da hesaplarsak kaç gelir? Şunu altı ile genişleteceğim dostlar. Ee, bir payda eşitleyelim dostlar. seksen bir bölü on iki artı yirmi yedi çarpı altı ne yapar dostlar? yüz altmış iki bölü on iki eksi şunu da paydasını eşitleyeyim elimdeymişken on sekiz çarpı on iki. Ee, yüz seksen iki yüz on altı mı? iki yüz on altı bölü on iki. Arkadaşlar bu da ne yapar? Ee, yirmi yedi bölü on iki mi? Onu da arkadaşlar üçe böldüm dokuz, üçe böldüm dört. Bak cevabım dokuz bölü dört oldu. Arkadaşlar çok güzel bir test çözdük beraber. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.